Açık Öğretim Lisesi, Mesleki Açık Öğretim Lisesi, Açık Öğretim İmam Hatip Lisesi, iki bin on dokuz iki bin yirmi öğretim yılı ikinci dönem sınavı birinci oturum dört yüz altmış bir seçmeli ekonomi bir. Soru bir. Ekonomi biliminin temelini nokta nokta oluşturmaktadır. Bu cümlede boş bırakılan yere aşağıdakilerden hangisi getirilmelidir? A. Sarraflar, B. Stoklar, C. İhtiyaçlar, D. Tacirler. Doğru cevap C. İhtiyaçlar. Soru iki. Diğer şartlar değişmemek koşuluyla bir ülkede dolaşımdaki para miktarı artarsa fiyatların genel seviyesi yükselir. Tanımı verilen ekonomi kanunu aşağıdakilerden hangisidir? A. Enflasyon kanunu, B. Avogadro kanunu, C. Hicks kanunu, D. Prim kanunu. Doğru cevap A. Enflasyon kanunu. Soru üç. Aşağıdakilerden hangisi dolaysız tüketime örnektir? A. Termik santralde elektrik üretmek için kömür kullanılması. B. Tekstil ürünü üretmek için pamuk kullanılması. C. Ekmek üretmek için un kullanılması. D. Ankara'dan İstanbul'a otobüsle seyahat edilmesi. Doğru cevap D. Ankara'dan İstanbul'a otobüsle seyahat edilmesi. Soru dört. Bir ülkede yüzde yedi olarak hedeflenen ekonomik kalkınma hızına ulaşmak için alınacak önlemler aşağıdakilerden hangisinin varlığıyla mümkündür? A. Denge politikasının, B. Ekonomi politikasının, C. Niteliksiz iş gücünün, D. Dolaylı tüketimin. Doğru cevap B. Ekonomi politikasının. Soru beş. Aşağıdakilerden hangisi ekonomi politikasının hedeflerinden biri değildir? A. Kalkınma hızını düşürmek, B. Ulusal geliri artırmak, C. Yaşam düzeyini yükseltmek, D. Ekonomik büyümeyi sağlamak. Doğru cevap A. Kalkınma hızını düşürmek. Soru altı. Fiyat artış hızının yavaşlayıp fiyatların uzun bir süre içinde büyük oranda değişmediği ekonomik durum aşağıdakilerden hangisidir? A. Tam istihdam, B. Dolaysız tüketim, C. Ekonomik denge, D. Ekonomik büyüme. Doğru cevap C. Ekonomik denge. Soru yedi. Atatürk ekonomiyle ilgili konuşmalarında bilim ve teknolojiden yararlanmak gerektiğini işaret etmektedir. Bunun nedeni aşağıdakilerden hangisidir? A. Vasıfsız eleman sayısının az olması, B. Ham madde kaynaklarının bol olması, C. Nitelikli üretimin ileri teknolojilerle sağlanması, D. İnsan ihtiyaçlarının sınırlı olması. Doğru cevap C. Nitelikli üretimin ileri teknolojilerle sağlanması.
Soru sekiz. Aşağıdakilerden hangisi zorunlu ihtiyaçlara örnektir? A. Seyahat etmek, B. Su içmek, C. Otomobil sürmek, D. Televizyon seyretmek. Doğru cevap B. Su içmek. Soru dokuz. Aşağıdakilerden hangisi ihtiyaçlar için söylenemez? A. Bazı ihtiyaçların kapasiteleri sınırlıdır. B. İhtiyaçlar birbirine rakiptir. C. İhtiyaçların miktarı sınırsızdır. D. İhtiyaçlar değişmez. Doğru cevap D. İhtiyaçlar değişmez. Soru on. Şehirdeki insanlar için su zorunlu mallardan biriyken su kaynağının yanında bulunan insan için su kaynağı mal değildir. Buna göre suyun mal niteliği taşıması için gerekli olan unsur aşağıdakilerden hangisidir? A. İhtiyacın karşılanması için yeterli miktarda bulunup bulunmadığının bilinmesi. B. Teknik gelişmelerin sonunda ortaya çıkması. C. Doğada sınırsız ölçüde bulunması. D. Üretiminin mümkün olmaması. Doğru cevap A. İhtiyacın karşılanması için yeterli miktarda bulunup bulunmadığının bilinmesi. Soru on bir. Bir maldan sağlanan faydanın kişiden kişiye değişmesinin nedeni aşağıdakilerden hangisidir? A. Objektif olması, B. Subjektif olması, C. Natürel olması, D. Spekülatif olması. Doğru cevap B. Subjektif olması. Soru on iki. Aşağıdakilerden hangisi insanların bir mala önem verme derecesini ifade eder? A. Değer, B. Para, C. Maliyet, D. Servet. Doğru cevap A. Değer. Soru on üç. Kıt malın faydasını artırmak ve ihtiyacımızı gidermek için malın şekli veya yapısı değiştirilebilir. Aşağıdakilerden hangisi bahsedilen duruma örnektir? A. Mersin'de üretilen limonun Ankara'ya taşınması. B. Meyvelerin soğuk hava deposunda bekletilmesi. C. İktisadi devlet kuruluşunun özelleştirilmesi. D. Kumaşın elbise haline getirilmesi. Doğru cevap D. Kumaşın elbise haline getirilmesi. Soru on dört. Aşağıdakilerden hangisi üretim faktörlerinden biri değildir? A. Müteşebbis, B. Sermaye, C. İflas, D. Tabiat. Doğru cevap C. İflas. Soru on beş. Üzüm, tütün, şeker pancarı ve benzeri tarım ürünlerinin belirli özelliklere sahip topraklarda veriminin artması aşağıdakilerden hangisiyle ilgilidir? A. İklimin insan yaşamını doğrudan etkilemesiyle, B. Doğanın üretim üzerinde belirleyici olmasıyla, C. Tarımda çalışan nüfusun oranıyla, D. Ekonomik faaliyetlerin dağılışıyla. Doğru cevap B. Doğanın üretim üzerinde belirleyici olmasıyla.
Soru on altı. Soma, Yatağan, Seyit Ömer gibi enerji üreten işletmeler aşağıdaki santral türlerinden hangisidir? A. Termik, B. Güneş, C. Nükleer, D. Hidroelektrik. Doğru cevap A. Termik. Soru on yedi. Ekonomi biliminde insanların mal ve hizmet elde etmek için yaptığı faaliyetler aşağıdakilerden hangisidir? A. Seyahat, B. Tasarruf, C. Emek, D. Turizm. Doğru cevap C. Emek. Soru on sekiz. Gelişmenin kaynağı olup doğa kuvvetlerinden etkin bir şekilde faydalanmayı sağlayan emek türü aşağıdakilerden hangisidir? A. Uygulayıcı, B. Yaratıcı, C. Objektif, D. Subjektif. Doğru cevap B. Yaratıcı. Soru on dokuz. Üretim hacminin yeterli düzeye ulaşmadan ülke nüfusunda artış meydana gelmesi durumunda aşağıdakilerden hangisi gerçekleşir? A. İhracat artar, B. Büyüme hızı artar, C. Refah düzeyi artar, D. Kalkınma hızı düşer. Doğru cevap D. Kalkınma hızı düşer. Soru yirmi. Aşağıdakilerden hangisi bir ülkede belirli bir zaman diliminde nüfus artışını doğrudan etkileyen faktörlerden biri değildir? A. Ölümler, B. Doğumlar, C. Dış göçler, D. İşsizlik. Doğru cevap D. İşsizlik. SINAVINIZDA BAŞARILAR DİLERİM. Abonem olup bildirimleri açmayı, beğen ve yorum yapmayı unutmayalım.